Hazırız efendim.
Değerli basın emekçileri, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi ortak imzayla altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda kısmi değişiklik teklifiyle bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'na tekliflerini getirecekler. Saat on birde komisyon toplantısına başlayacak. Ancak her kanun teklifinde olduğu gibi bu kanun teklifinde de kanunu etkilenecek olan tarafların sözüne itibar edilmeden, onların sözü dinlenmeden bir teklif getirdiler. Bu alanda örgütlü olan sendikalar var, konfederasyonlar var. Sadece yandaş konfederasyonlarla bu sorunu tartışarak, ki onlarla ne kadar tartıştığı da çok bilinmiyor, bu sorunlar çözülemez. Biz de diyoruz ki bu alanda fiili ve meşru mücadelenin yılmaz savunucusu olan KESK ve bağlı sendikaların temsilcileri burada, genel sekreteri burada ve yöneticileri burada. Burada çok açık ve net onların görüşünün parlamentoda görüşülecek bu yasa teklifinde mutlaka dinlenmesi gerekiyor. Önce kamuoyu aracılığıyla Türkiye'deki kamu çalışanları dinlesin. Daha sonra da biz milletvekilleri olarak KESK ve KESK'e bağlı sendikaların sözlerini dinlemeye, onların taleplerini Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak sonuna kadar taşımaya söz veriyoruz. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, sağ olun. Değerli basın, e, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekilimiz Yıldırım Kaya, e, bugün burada biz e, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ve altı yüz üç, altı yüz otuz üç sayılı Kanun Hükmünde Kararname ile ilgili yapılacak değişikliklere ilişkin e, KESK ve bağlı iş kollarımızdan sırasıyla Haber-Sen'den, e, Bir Emekçiler Sendikası, Kültür Sanat Sen, Tümbel Sen, Eğitim Sen ve Sağlık Emekçileri Sendikası'nın da bulunduğu ortamda ve onların bu konulardaki özel e, kendi iş kollarındaki kurumların sorunlarıyla ilgili komisyonda on birde başlayacağız ve burada KESK'in dışarıda tutulduğu, hiçbir şekilde bu yasanın hazırlanırken taraf olmadığı bir meselede bugün komisyonda dilimiz döndüğünce sorunları ifade edeceğiz. Biz bunu, buna ilişkin bir şeyler söylememiz gerekirse, A K P uzun bir süredir aynı yöntemlerle bu ülkede yaşayan milyonlarca insanla alay edercesine algı yönetmektedir. Herhangi bir sorunu kendisi üretip büyütüyor, sonra da alandaki sorunlarla ilgili olarak beklentileri karşılamayan bir takım düzenlemeleri kamuoyuna müjde diye duyurarak sorunu çözdüğünü iddia ediyor. Yani sorunu devasa bir hale getirip o sorunun bir parçası kendisi değilmiş gibi bir algı yaratmaya çalışıyor.
A K P'li vekillerin imzasıyla hazırlanıp komisyona sunulan Devlet Memurları Kanunu'nda ve bazı kanunlarda altı yüz altmış üç sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi de A K P'nin bu algı yönetme yöntemlerinden biridir. Kamuda çalışan binlerce sözleşmeli personelin uzunca bir süredir amasız, fakatsız kadro geçişle ilgili beklentileri bir kez daha A K P eliyle boşa düşürülmüştür. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki, A K P iktidarı döneminde hızla hayata geçirilen kamusal hizmetlerin tasfiyesi, özelleştirme politikaları sonucunda kamuda parçalı bir istihdam, güvencesiz bir istihdam biçimi devasa bir sorun haline getirilmiştir. Aynı iş yerinde taşeron, ücretli sözleşmeli, vekil ve buna benzer kurumda çalışan eşit işe eşit ücret ilkesinin çiğnendiği, çalışma barışını bozan istihdam biçimleri ortaya çıkmıştır. iki bin on üçte yüz beş bin iki yüz seksen dört olan sözleşmeli personel sayısı iki bin yirmi iki Eylül ayı itibariyle beş yüz doksan bin iki yüz doksan dörde yükselmiştir. Yani sadece dokuz yılda sözleşmeli personel kamudaki sözleşmeli personeli yüzde dört yüz altmış bir oranda artırmıştır. Söz konusu kanun teklifine baktığımızda sözleşmeli personel ile kadrolu çalışan arasında statü farkının devam etmekte olduğu, tayin hakkı başta olmak üzere özlük haklarının kısıtlı olduğu, görevde yükselme ve ünvan değişiklik haklarının bulunmadığı açıkça itiraf edilmektedir. İlgili düzenlemenin altıncı dönem T İ S hukuk çerçevesinde yapıldığı ifade edilmesine rağmen dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Sendikalar Kanunu'na göre tariflenen üye sayısı en fazla üç konfederasyonun kamudaki düzenlemelerle ilgili bir araya gelip teklif ve önermelerin tartışılması ilkesi sözleşmeli personelin kadroya geçilmesi sürecinde işletilmemiş, kapalı kapılar ardında iktidar ve kendisine yakın yandaş konfederasyon memur senine kanun teklifi hazırlanmıştır. Kanun teklifinde açıkça ifade edildiği üzere kamu kurumlarında sözleşmeli personel varlığı, çalışma barışını bozan, özlük, demokratik mali haklar konusunda çalışanlar arasında büyük uçurumlar yaratan bir uygulamadır. Ve ne yazıktır ki A K P sözleşmeli personel alımının son bulmayacağını itirafını da bu kanun içerisindeki yapmış olduğu düzenleme ile ortaya koymaktadır. Bundan sonra kamuda personel alımının sözleşmeli hale geleceğini buradaki yasayla düzenlemiştir. Güvencesiz istihdam biçimi olarak kamuda taşeron, ücretli, vekil ve sözleşmeli personel alımının derhal son bulmasını içeren düzenlemeler yapılmalıdır. Geçici çözümler değil, sorunu kaynağından kurutmak ve ortadan kaldırmak, gerçekçi çözümler üretmek ve kamudaki özelleştirme politikalarına son vermek, kamuya atamalarda kadrolu, güvenceli atama dışında herhangi bir istihdam biçiminin önünü açan düzenlemeleri ortadan kaldıracak uygulamalar derhal hayata geçirilmelidir.
Teşekkür ederiz.
Değerli basın emekçileri, burada e, mecliste bir buraya gelir misiniz arkadaşlar siz? Gel. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz milletvekilleriyle birlikte çalışan toplamda üç yüz otuz sekiz kişi var. Bu üç yüz otuz sekiz kişi bu milletvekili imzasıyla gelen kanun teklifinde bu insanların hakları yok sayılıyor. Toplamda üç yüz otuz sekiz kişi sözleşmeli kadroluya geçirilse kıyamet mi kopuyor? Bunlar beş yıldır, belki de bazı arkadaşlarımız on yıl, on bir yıldır bu görevde çalışıyorlar. Şimdi sizin söyleyeceğiniz bir şey varsa buyurun.
Siz e, gereken her şeyi söylediniz Sayın Vekilim.
Gel. Gel.
Ee, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, yasama organı kendi emrinde çalıştırdığı personeli e, kanunlara uygun çalıştırmak zorunda. Sayın Vekilim de bu hakkı teslim etmek için mücadele veriyor. Ee, en ufak bir berber dükkanında dahi çalışan e, işçinin, kalfanın özlük hakları teslim edilirken bizler burada kadrosuz çalışıyoruz. Herhangi bir sosyal güvencemiz, yani sigortanın dışında iş sonu ödentimiz, tazminatımız, herhangi bir ödentimiz bulunmamakta. Ee, biz de tüm sözleşmeler kadroya geçerken bu hakkında bize teslim edilmesini arzu ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizin bu hakkınızın hangi partinin danışmanı olursanız olun, biz bu hakkı savunmaya devam edeceğiz. Zaten büro emekçileri, KESK'e bağlı büro emekçileri, sendika yöneticileri de geldiler. Bize bu talepleri ilettiler. Sizin, sizin adınıza Büro Emekçileri Sendikası bu talebin de Plan Bütçe Komisyonu'ndaki tartışmada takipçisi olacağını söyledi. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak takipçisi olacağız.
Teşekkür ederiz.
Rahat olun. Ya şimdi yapacaklar ya iktidara geleceğiz, biz yapacağız.
Sağ olun vekilim. Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür.
Efendim E Y T ile ilgili de bir beklenti var. Ya şimdi ya, ya biz yapacağız diyorsunuz ama.
Şimdi E Y T ile ilgili de içeride söyledim, bir kez daha söylemek istiyorum. Sayın Elitaş şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki muhalefet partisi yirmi kişiyle yoklama istiyor. Yoklama istediği için de biz bunu çıkaramıyoruz dedi. Biraz samimiyete davet ediyoruz. üç yüz otuz altı milletvekiliniz var. Bu milletvekilleriyle bunu çıkarmak istiyorsanız bugün torbanın içine koyun. Yarın salı günü saat on beşte genel kurul çalışmaya başlayacak. Biz salı günü saat yirmi bir gelmeden E Y T ile ilgili kademelendirme de dahil olarak hemen çözelim. Hodri meydan Sayın Elitaş. Eğer bu işin engelleyicisi Muhalefetse bu işi gündeme getiren E Y T'liler kar demeden kış demeden yedi yıldır yirmi yıldır eylemde, yedi aydır açıkladığınız işi parlamentoya getirmiyorsunuz. Getiremiyorsunuz. Yüreğiniz yetmiyor. Nasıl mecliste yanınızda çalışan üç yüz otuz sekiz kişiye sahip çıkmıyorsanız E Y T sorununu da siyasete ve seçime alet etmek istiyorsunuz. Sözümüz söz. Eğer bu sorun bu dönemde çıkartılmazsa Millet İttifakı'nın iktidarında kademelendirmeyi de dahil ederek bu sorunu çözeceğiz. Bir günle hiç kimsenin on beş yıl kaybetmeye tahammülü yok. Bir günle hiç kimsenin on sekiz yıl kaybetmeye tahammülü yok. Sizin taslağınızda bir günle insanlar on beş yıl kaybediyor. Erkekler on beş yıl, kadınlar on sekiz yıl kaybediyor. Dolayısıyla bu sorunların çözülmesi için E Y T'lilere bir çağrım var. Susmayın. Bunlar sustu, sıra bunlara geldi. Susmadılar, eylemdelerdi ama E Y T'liler kadar büyük mitingler yapamadılar. Şimdi siz susuyorsunuz E Y T'liler. Sustuğunuz için de bunlar geriye çekildi. Gelin hep birlikte biz parlamentoda meşru mücadeleyi yürütelim. Siz de sokaklarda fiili mücadeleyi yürütün. Sendikal mücadele fiili ve meşru bir mücadeledir. Bu mücadelede Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar yanınızdayız. Haklarınız alıncaya kadar da sizinle birlikte sokaklarda ve mecliste bu mücadeleye devam edeceğiz. Teşekkürler.
Sağ olun arkadaşlar.